Dilan, çok teşekkür ediyorum. Ben de şimdi hızlıca sözü hemen böyle işin erbaplarına bırakacağım. Peki neyi? Biliyorsunuz Öğretmenlik Meslek Kanunu mecliste genel kurula geldi. Belli bir kısmı görüşüldü. Bir de ara verildi. Dünden itibaren de Öğretmenlik Meslek Kanunu ile ilgili tepkiler açıkçası çığ gibi büyümeye başladı. Ve eğitime laik ve bilimsel açıdan bakmayı tercih eden sendikalarda tabii ki tepkilerini dile getirmek için alandaydılar. Polis müdahalesiyle karşılaştılar. Oldukça zor bir geceydi. Ancak dünün ardından da tabii ki o mücadele ruhu sönmedi. Bugün de meclisin hemen yan tarafındaki parkta, Meclis Parkı'nda oturma eylemi devam ediyor. Şimdi hemen bir Eğitim Sen'e neden burada oturduklarını soracağız ve tabii ki de sizi tanıyarak başlayacağız.
Merhabalar, Eğitim Sen Genel Sekreteri Zülküf Güneş. Evet, sizin de belirttiğiniz gibi şu an genel kurulda Öğretmenlik Meslek Kanunu görüşülüyor. Dün geceden itibaren görüşülmeye başlandı. Tabii ki geçtiğimiz hafta komisyon sürecinde de biz sendika olarak komisyon sürecine katılıp bu Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun öğretmenlerin haklarını ve taleplerini içermediği için, gerçek bir meslek kanunu olmadığı için, bu meslek kanununun öğretmenlere baskı ve şiddet aracına dönüşeceği için bu meslek kanunun geri çekilmesini ve yeni bir meslek kanunu hazırlanmasını ifade ettik. Hazırlanacak bir meslek kanununda eğitimin bütün bileşenlerinin görüşleri alınarak İLO ve UNESCO'nun ortak belgesi olan öğretmenlerin statüsü tavsiyelerinin dikkate alınarak hazırlanmasını talep ettik. Tabii ki iktidar partisinin parmak çoğunluğundan kaynaklı komisyonda 39 maddelik kanunun hiçbir maddesine dokunulmadan olduğu gibi komisyondan geçti ve şu an genel kurulda görüşülüyor. Biz daha önce bir öğretmenlik meslek kanunu hazırlıkları oldu tabii ki siyasi iktidarın 2 yıl önce. O günde ifade ettik, şu anda ifade ediyoruz. Bu bir meslek kanunu değil, bu siyasi iktidarın kendine göre, kendi ideolojisine göre bir öğretmen ekibi yaratma çabasıdır. Biz bunun karşısındayız. Bunun için mücadele ediyoruz. Bugün burada 8. gününe giren nöbetimiz sürüyor. Dün genel kurul öncesi bir basın açıklaması yapmak için bir araya geldik. Milli Eğitim Bakanlığı önünde bir araya geldik. Ancak Ankara Emniyeti'nin ve Ankara Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı polislerin faşizan uygulamalarıyla karşılaştık. Biz Merkez Yürütme Kurulu üyelerinin, Konfederasyon Yürütme Kurulu üyelerinin de aralarında olduğu birçok arkadaşımız barbarca darp edilerek, yerlerde sürüklenerek gözaltına alındık. 13 arkadaşımız gözaltına alındı ve burada bu tepkilerimizi dile getirdiğimiz için arkadaşlarımız serbest bırakıldılar. Buradayız, tepkilerimizi büyütmeye, mücadeleyi ortaklaştırmaya, dostlarımızın bize destek olmaya davet ediyoruz. Çünkü bu meslek kanunu sadece öğretmenleri ilgilendirmiyor. Bu meslek kanunu toplumun tamamını ilgilendiriyor. 85 milyonu ilgilendiriyor. Bu meslek kanununa göre şu an ataması yapılmayan 1 milyon eğitim emekçisinin nasıl atanacağına ilişkin bir belirleme var. Bu meslek kanununa göre yakın zamanda kabul edilen ve uygulamaya konulan Yüzyılın marif müfredatı dedikleri müfredatı uygulamaya geçirmek üzere eğitmek istedikleri öğretmen ekibini yaratma var. Bu toplumun tamamını ilgilendirdiği için bunun geri çekilmesini istiyoruz ve bir meslek kanunu hazırlanacaksa hep beraber bunu hazırlayalım. Teşekkür ediyorum.
Şimdi